Oh, özel jetimiz de geldi. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar efendim, buyurunuz. Özel jetinize geçiniz. Korumalar da hazır, sizleri bekliyor efendim. Okulunuza doğru yol alacağız buradan sonra.
Tamamdır. Aferin bakalım size. Korumalar, beni iyi dinleyin. Beni iyi koruyun, tamam mı?
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin.
Efendim hiç merak etmeyin, okula bu uçağı indireceğiz.
Tamamdır tamamdır. O deadpies ailesi, sizler mi geldiniz? Gördüğünüz gibi kral kıyafetlerimi giydim. Artık bir milyonerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir adet pilotum var. Merhaba pilot.
Merhaba efendim, hemen uçağa geçiyorum, isterseniz sizler için uçağı hazırlayayım.
Tamamdır. Yavaştan sen uçağa geç bakalım pilot. Haydi bakalım. Arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım hızlı bir şekilde aşağıdan videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Şu anda özel jetimle birlikte okula gideceğim. Bakalım neler olacak deadpies ailesi. Vallahi billahi süperiz ya, süperiz. Bakayım. Heh, aferin sana. Uçağı hazırla, tamam mı?
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin, ben hemen uçağı hazırlıyorum. Korumalar, Metin Bey'i koruyun.
Tamam tamam efendim, hiç merak etmeyin. Buyurunuz uçağınıza bininiz.
Tamamdır. Ben şöyle uçağa bineyim. Kapıyı da kapatalım bakalım. Heh, çok güzel. Korumalar da hemen girsin. Diğer şeye arka tarafa binsinler.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin.
Tamamdır, hadi bakalım. Ben de şöyle geçeyim yerime. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi uçağımıza bindik deadpies ailesi. Birazdan arkadaşlar buradan yol alacağız ve okula gideceğiz. Bakalım okuldaki insanlar benim hakkımda ne düşünecek. Artık bir milyonerim ya. Şuna bak, yanıma beş yüz bin T L'de para aldım arkadaşlar. Vallahi billahi uçağımla uçacağım birazdan. Of, benim de bayağı bir uykum geldi. Bana bak pilot, gelince haber ver, tamam mı?
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin, uçağımız şimdi kalkıyor.
Efendim lütfen geliniz, okulunuza gelmiş bulunmaktayız.
Geldik mi lan? Ne oluyor oğlum? Allah Allah, şuna bakın, gelmişiz vallahi. Korumalar beni kapının önünde bekliyor. Neyse, en iyisi ben de bir çıkayım artık.
Efendim gelebilirsiniz diyoruz, burada sizi bekliyoruz.
Tamamdır, geliyorum hemen. Of, amma da yoruldum ya, amma da yoruldum. He? Ne yapıyorsunuz bakalım? Arkadaşlar vallahi bütün arkadaşlarım da burada, şuna bak.
Oğlum bu ne yaptı lan böyle? Şuna bak, uçağı mı var oğlum bunun? Ara Metin abi zengin mi olmuş, şuna bakın la.
Nasıl lan? Kanka senin he he böyle uçağın falan var mıydı lan? He?
Ay inanmıyorum ya, şunun tatlılığına bak. Hem de kendine özel jet almış. Ay gerçekten ya kızlar, şuna bakın.
Aynen öyle, artık benim bir özel jetim var ve korumalarım var. Korumalar, bana eşlik edecek misiniz?
Tabii ki efendim, hemen geliyoruz. Hadi yürü lan Mehmet, yürü.
Tamamdır, hadi bakalım gidelim şöyle. Vay, Mehmet de buradaymış. Ne haber lan Mehmet?
Oo Metin merhaba. Oğlum senin uçağın falan mı vardı lan böyle?
Lan hırsızlık mı yaptın oğlum? Nasıl aldın lan bunu?
Ne hırsızlık yapacağım lan? Ben artık bir milyonerim.
Oğlum nasıl olur lan böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl olabilir?
Vallahi bal gibi de olur. Benim aracımı buraya çektirmiştim ben. Nerede benim aracım? Aha da burada.
Metin Bey, evet aracınız burada. İsterseniz dilerseniz aracınızın başında aracınızı koruyabiliriz.
Yok ya, birazcık turlamak istiyorum doğrusu. Hadi bakalım koruma, yanıma atla istersen. Hatta koruma sen yanıma atlama. Sen ne yap biliyor musun? Arkadan beni korumam olarak takip et.
Tamam Metin Bey, hiç merak etmeyin. Sizi koruma olarak takip edeceğim arkadan. Eğer herhangi bir sıkıntıda hiç sıkıntı yok. Siz korkmayınız.
Ay kızlar şuna bakın ya, bu çok yakışıklı bir çocuk olmuş. Artık zengin de olmuş. Ay evet ya, nasıl oldu bu bu kadar zengin ben anlamıyorum.
Aracım da çok güzel valla. Aa Violet merhaba.
Ay Metin merhaba. Sen nasıl bu kadar zengin oldun acaba? Bu kadar zengin miydin sen?
Ee, Bitcoin arttı, Bitcoin. Bitcoin'den parayı buldum. Artık Bitcoin milyarderiyim, öyle denilebilir.
Ay inanmıyorum Metin ya. Gerçekten uçağın falan da çok güzelmiş.
Bir gün seni alıp istersen bir yere göçebiliriz yani. Ne bileyim bir tatile falan.
Ay beni alsam beni olmaz mı?
Yok olmaz, sen kalsın. Teşekkür ederim.
Oğlum şuna bak lan. Adam milyoner olmuş. Bütün kızları tavlıyor.
Aynen öyle. Nasıl olabilir lan bu? Nasıl olabilir? Biz de Bitcoin alalım Mehmet.
Ya kanka Bitcoin ne bileyim batarız lan biz.
Neyse Violet'cim, sonra görüşürüz.
Ay Metin görüşürüz tatlım. Ay inanmıyorum, Metin'le konuşuyor, Violet'le konuşuyor, benimle konuşmuyor.
Tabii ki konuşmam seninle. Herkese konuşacak olsaydım. Allah Allah. Neyse şu G kasayla ben korumamdan gelin peşimden. Sen de uçağımın orada bekle, uçağımı koru, tamam mı?
Tamam Metin Bey, hiç merak etmeyin.
Efendim ne zaman gelecek bu adam? Vallahi öldüreceğim bu adamı geldiği gibi. Bu sopayı kafasına kıracağım.
Merak etme evlat. Birazdan gelecek. Ee, uçağının buraya indiğini gördük ve takibi aldık. Onu kaçırıp fidye isteyeceğiz. Biz de zengin olacağız.
Tamam efendim, gelsin de ben onu sopayla mahvedeceğim.
Hadi bakalım koruma, gel beni takip et.
Tamamdır Metin Bey, sizi takip ediyorum. Dilerseniz önden ben gideyim.
Yok ben giderim önden, sen arkamdan gel. Arkadaşlar artık okulda korumayla geziyorum. Şuna bak ya.
Ay Metin'e galiba aşık oldum, şuna bak korumayla geziyor. İnanmıyorum. Ay ben de inanmıyorum, gerçekten koruması var ya. Hem de çok çekici, çok yakışıklı. Of Metin benim olacak ya, herkes Metin'e şey yapıyor, şuna bak. Sinirim bozuldu be.
Hadi bakalım arkadaşlar, korumamızla birazcık gezelim şöyle. Vallahi var ya, harbiden milyoner olmak çok efsane bir duygu ya. Korumam da geliyor arkadan, silahı da var.
Hadi bakalım Metin Bey, dikkatli olun lütfen.
Hadi bakalım birazcık şöyle okulun etrafında korumamızla turlayalım ya. Milyoner olmak da böyle bir duygu işte arkadaşlar vallahi. Süper oldu ya milyoner olduğumuz. Bütün kızlar var ya bize bakıyor arkadaşlar. Herkes bize hasta oldu vallahi. Neyse şuradan şöyle gidelim bakalım. Oba bakalım okulun etrafında birazcık şöyle bir tur atalım. Hop şuradan da şöyle dönelim arkadaşlar. Arabam da çok hızlı, şuna bak ya. Koruma bile yetişemiyor arkadaşlar. Koruma bile yetişemiyor. Hey koruma biraz hızlı.
Metin Bey, arabanız çok hızlı, yetişemiyorum. Lütfen biraz yavaş gidin.
Tamam ya tamam, sorun değil. Hadi bakalım arkadaşlar. Hı? Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Aa, adamımız geldi. Saldır Mehmet.
Tamam, saldırıyorum.
Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Koruma! İndir şunları koruma! Çabuk! Arkadaşlar koruma indiriyor. İndir koruma şunu. Allah! Hah, aferin sana. Ne oldu lan? Ne oldu? Ulan demek siz bana suikast kuracaktınız he? Benden para kazanmak için. Aferin lan koruma.
Metin Bey, buradan hemen uzaklaşmamız gerekiyor. Önden ben gideyim, çabuk.
Tamam tamam, bunları burada bırakalım çabuk. Önden sen git çabuk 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 çabuk. Motorlarını falan ez şunların. Allah, az daha ölüyordum arkadaşlar. Şuradan şöyle geç koruma, çabuk öne geç.
Tamam Metin Bey, merak etmeyin, sizi önden koruyacağım. Lütfen beni takip edin gizlice, dikkat edin.
Tamamdır. Arkadaşlar bana var ya ateş mateş ettiler. Şuna bak. Okulda bana pusu kurdular ya. Allah'ım yarabbim koruma bas hadi bas sen de be. Bir anda duruyorsun Allah Allah. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Vallahi billahi bir an önce şu arabayı park etmem lazım. Bu nedir ya, çok korktum. Allah'tan korumam vardı silahlı. Hemen şöyle dönelim bakalım arkadaşlar. Şöyle dön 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 dön. Hop şuraya şöyle bir park edelim bakalım aracımızı. Ben şöyle park etmek istiyorum. Aynen öyle, şöyle park edeceğim. Tamamdır. Haydi bakalım.
Metin Bey, lütfen dikkat edin. Şu anda okul sizin için güvenli değil. Sizi buradan özel satın almış olduğunuz adanıza götürebiliriz.
Ne adası ya, dur. Adaya falan gitmek istemiyorum. Okula geleceğim ben. Merhabalar.
Lan ne oldu sana, suikast mı yapıldı?
Kanka hayırdır inşallah, bir şey yok değil mi?
Yok yok, korumam sağ olsun, bir şeyim yok. Koruma aynen böyle. Beni şey al, gardal da şey olmasın yani. Neyse.
Ay Metin ne olursun ya, şu korumaya bak ya. Herkesin yani senin koruman var, zenginsin, milyonersin. Çok yakışıklısın, çok çekicisin. Ay evet.
Eee ne yapalım?
Ay şey yani benimle yemeğe çıkar mısın?
Maalesef çıkamam. Violet gelir misin yanıma? Korumaları da çevreme aldım, şuna bakın Violet. Gel benimle gel.
Tamam Metin. Ay ne oldu, benimle mi yemeğe çıkacaksın? Ay benimle çıkacak. Hayır ya, senle niye çıksın be, manyak mısın sen? Ay evet benimle çıkacak diyorum sana.
Maalesef seninle falan çıkmayacağım.
Ay benimle çıkacaksın Metin değil mi ya?
Yo seninle de çıkmayacağım. Ee, Violet seninle yemeğe çıkmak istiyorum.
Ay Metin gerçekten mi? Ay çok iyisin, çok naziksin yuppi. Çok mutluyum şu anda. Bunun için bir dans edebilirim yani. <laughs>
Ne Ne dansı ya? Arkadaşlar dans mı edeceksin sen şimdi?
Evet, senin için bir dans edebilirim Metin. Hoppa Gangnam Style. Oley ya oley, benimle yemek yiyecek.
Evet, seninle yemek yiyeceğim. Korumalar bizi takip edin. Hadi bakalım Violet, gel gel, aracıma bin, aracıma bin çabuk.
Tamam Metin, biliyorum. Okulun çok var ya, yani mükemmel bir çocuğu oldun ya. Çok yakışıklısın, çok milyonersin. Herkes seni arıyor, herkes seni istiyor.
Yani evet, ben de farkındayım bunun. Demek milyoner olmak böyle bir şey. Okula uçağımla geldim arkadaşlar ve Violet'le şimdi yemeğe çıkacağım. Ondan önce bir Violet'in fotoğrafını çekmek istiyorum şöyle korumalarla birlikte. Haydi bakalım. Aynen tam olarak böyle. Korumalar sabit durun.
Tamam Metin Bey.
Tamamdır Metin Bey, siz hiç merak etmeyin.
Aferin size, aferin. Hadi bakalım şöyle. Violet gülümse.
Ay peynir.
Hop tamamdır. Çektim bakalım fotoğrafı. Vay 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 vay. Fotoğrafın güzelliğine bak yalnız. Al Violet, bir de sen kendin bak.
Ay Metin bakayım. Ay çok güzel çıkmış bu fotoğraf ya.
Beğendiğine sevindim. Çok güzel yani. Gel istersen seni uçağımla da çekebilirim şöyle. Gel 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 gel. Seni uçağımla da çekeyim şöyle. Uçağıma biniyormuş gibi yap. Ee, çık o merdivenin tepesine. Bir tane tamam öyle kal. Buraya bakabilirsin Violet. Buraya bak. Hop şöyle hadi bakalım arkadaşlar, şöyle çekiyorum şu anda sizde böyle gözüküyor. Evet bakalım hemen fotoğrafa. Vay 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 vay. Bak gel, bu da çok güzel oldu.
Ay bakayım Metin. Ay uçağın da çok güzel. Sen de çok güzelsin ya.
Teşekkür ederim Violet. Arkadaşlar bu arada Violet kıyafetlerim nasıl olmuş?
Ay Metin mükemmel olmuş. Tam bir kral gibi olmuşsun.
Evet, kral gibi olmak istedim çünkü. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi uçağımıza bineceğim ve buradan Violet'te bir tatile gideceğim.
Ay Metin gerçekten mi? İnanmıyorum. Ay çok heyecanlandım. Nereye gideceğiz?
Görürsün, sürpriz olsun. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Violet'le tatilde olmamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım sağ sol çeken iki tane süper video tıklayın. Ortadan da kanalıma unutmayın için sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Uçağımız da geldi vallahi. Uçağımıza atlayacağız ve buradan gideceğiz. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Hadi bakalım sağ sol çeken iki tane süper video tıklayın. Ve o iki videoyu da izleyin. Ortadan da kanalıma abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.